Bir seçimi sandığı getirmemiz lazım. Bu sandıktan sonra Türkiye aydınlığa çıkacaktır. Çünkü çok aklı başında siyasetçiler var, çok aklı başında partiler var diye genellemek istemiyorum. Çünkü partilerin içinde doğru insanlar var, yanlış insanlar var. Seçmenin önüne sandık gelirse bu kadar tecrübeden sonra herhalde seçmen doğru yolu bulacaktır diye ümit ediyorum. Bulamazsa da şikayet etmesin. Böyle de devam etmek istiyorsa da kimseye de şikayet etmesin.
Peki son olarak şu sorunun da yanıtını alayım sizden. Az önce aslında bir tarif verdiniz biraz ama ana muhalefet partisi ekseninde bir ittifak, hani erken seçim davet ittifakından bahsettiniz siz. Seçim sürecindeki bir ittifak öngörünüz nasıl olur?
Daha erken, çünkü burada Cumhur, şeyin Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne yapacağını bilmiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi biraz e, bencil demeyeceğim ama direkt harekete geçti. Ne yaptı? Tay-, Sayın Ekrem İmamoğlu'nun adaylığı için bir oy topladı. on beş milyon oyla işte Ekrem İmamoğlu'nu aday ilan ettiler. Sonra da erken seçim kampanyası için imza toplamayı Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığını desteklemek üzere yaptılar. Bu şimdi e, sıkıştırıcı bir durum. Neden? Diğer partiler ittifak yaptıkları takdirde Cumhuriyet Halk Partisi'nden Ekrem İmamoğlu'nun adaylığını kabullenmiş olacaklar. Bunu ben sınırlayıcı bir durum buluyorum.
Anladım.
Buna mukabil diğer partilere baktığınızda işte İYİ Parti, Zafer Partisi, B T P, e, Bağımsız Türkiye Partisi, Anahtar, bunlara baktığınız zaman bunlar hakikaten esas itibariyle görüşlerinde bir müştereklik bulabilecek, hatta bir dosya sayfasının içinde müşterek bir ittifakı kurabilecekler gibi görünüyor. Ee, onların beraber hareket etmeleri C H P'nin beraber hareket etmelerinden daha makul olabilir. Bir şey daha müsaade ederseniz söyleyeyim sözlerimi bitirmeden.
Tabii, tabii.
Erken seçimi zorlamak niçin lazım? Eğer seçim gecikir ise geciktiği zaman <clears throat> mutlaka iktidar ittifakları yasaklayacak, daraltılmış bölgeyi getirecek, sandık kontrollerini zorlayacak ve sığınmacılara da seçmen hakkı verecek kanunları çıkaracaklar. Yani seçim ne kadar erken yapılabilirse, bugünkü sistemle yapılabilirse muhalefetin lehine, eğer gecikip de iktidarın istediği zaman ve şekilde yapılırsa bu bugünkü muhalefetin çok aleyhine kanunlarla gidilecek.
Enteresan bir iddia. Bu bir duyum mudur yoksa öngörü müdür efendim?
İkisinin arası diyelim.
Peki, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sayın Cabas çok hani ilginç bir gündem başlığı açtı Sayın Emin Şirin ama e, bu noktada o zaman buradan devam edelim. Yani toplumsal çürüme meselesinden ziyade ana muhalefet partisi iktidarı bir an önce seçime zorlamalı, seçimi bir an önce erkene çekmeli ve bu noktada iktidar eğer seçim yani tarihi uzarsa seçim kanunlarını değiştirecek diyor Sayın Emin Şirin.
Evet, e, tabii Sayın Emin Şirin bu konularda bizden çok daha tecrübeli. <laughs> Sayın Vekilimiz. E, şimdi burada ben tabii gazeteci olarak e, Hakan Tosun cinayetinde de birkaç şey ifade etmek istiyorum.
Tabii ki.
Öncelikle e, yani gerçekten sokağın ortasında darp edilerek öldürülen bir gazeteci, bu bizim canımızı acıtıyor. Yani gerçekten bizi vicdanen çok böyle yıpratıyor bu olay.
Tabii.
Yani bu tür şeyler, yani gazetecilerimizi biz korumak zorundayız. Çünkü onlar milletin sesi, milletin gözü, bunu ifade etmemiz lazım. Bir de Hakan Tosun öyle bir şahsiyet ki, e, yani doğa katliamlarına karşı mücadele veren bir gazeteci.
Bağımsız bir gazeteci.
Evet, yani
Yani bir e, farklı bir ruhu olan, gazetecilikte çok farklı bir ruhtur bağımsız gazetecilik. Evet, o açıdan değişik bir tarzı olan bir gazeteci.
evet yani bizim doğamızı korumak için bir mücadele veriyor. Yani bütün hayatını buna adamış olan bir gazeteci. Ve burada ben daha önce bir programda da ifade etmiştim. Eğer Hakan Tosun'un hani öldürenlerin eğer azmettiricilerini arıyorlarsa, bence bunun arkasında farklı isimler var. Son takip ettiği belgeselden yola, yola çıkmalarını tavsiye ediyorum.
Nasıl bir belgeseldi o? İçeriğinden biraz bilgi verirsen varsa.
Bilmiyorum. Bilmiyor, bilmiyorum. Ama demek ki o son yaptığı belgesellerden bir tanesi demek ki birilerini rahatsız etmiş.
Yani burada işte atıyorum maden talanı yapan şirketler.
Tabii tabii zaten Hakan Tosun yoğunlaştığı şeylerden bir tanesi bu.
Evet.
Yani burada artık nasıl bir rant projesi, nasıl bir şey varsa, nasıl birilerinin ayağına bastıysa Hakan Tosun, birileri rahatsız olmuş yani. Hadise bu, bunu görmek lazım. Bir de öldürenlerin efendim bir tanesinin yakınlıklarını da bir dikkate almak lazım. Yani düğün şahitleri, yakınları vesaire bu haberlerde yansıdığı için ifade ediyorum.
Anladım.
Bu da efendim olay sadece basit bir cinayet değil diye ben düşünüyorum.
Anladım.
Ama maalesef gazetecilerimiz bu şekilde bir şeye maruz kalmamalı. Şimdi siyasi gündeme dönecek olursak, bakın e, Sayın Emin Şirin'in ifade ettiği gibi gerçekten hani bugün seçim olsa Cumhur İttifakı'nın şansı yok. Yani çünkü terörsüz Türkiye, millet bırakın onu Güneydoğu'da bile karşılık bulmuyor şu anda. Yani biz o birkaç tane e, APO sloganı atan insanlardan yola çıkarak bir değerlendirme yapmamamız lazım. Güneydoğu insanı şu anda terörden, P K K'dan, APO'dan en fazla yaka silken halkımız yani. Bunu da görmek gerekiyor. Dolayısıyla e, Güneydoğu'da dahil Türkiye'nin tamamında şu anda terörsüz Türkiye süreci ve yaşananlar konusunda zaten ciddi bir tepki var.
Artı ekonomik durumlar. Ekonomideki yani asgari ücretliye ikinci bir zam yapılmaması, emeklinin on yedi bin lira gibi bir maaşa talim etmesi, kira artışları, enerji artışları, vergi artışları, bilmem ne artışları. Yani yaşanan bu tablo zaten milleti bugün sandığa gitse derse ki ben bu e, efendim e, ittifaka, şu anki iktidara oy vermem. Zaten anketlere de bu yansıyor. Dolayısıyla e, Sayın Şirin ifade ettiği gibi gerçekten muhalefetin erken seçime zorlaması lazım.
Anladım.
Bir ikinci olayda yani burada ittifak konusu çok çok önemli.
Son cümle olsun, araya gideceğiz.
Hani gönül ister ki C H P bir ana, ana muhalefet partisi olarak ipi göğüslesin, bütün muhalefeti kuşatsın, bütün muhalefeti birleştirsin. Yani dolayısıyla Cumhur İttifakı'na karşı güçlü bir blok oluştursun ama bunu yaparken de demokratik olarak bunu yapsın. Demokratik hamlelerle bunu yapsın. Ben de Sayın Şirin ifade ettiği gibi o süreçten rahatsızım. Yani e, Sayın İmamoğlu tamam başımızın tacıdır. Şu an mağdur durumdadır. Ama e, sen bütün muhalefete benim adayım İmamoğlu'dur deyip dayatamazsın.
Anladım.
Yani burada bir demokratik bir aday belirleme, yani muhalefet beraber olacaksa bu demokratik olarak belirlenmeli. Yani herkesin fikri alınarak bu yapılmalı. Yoksa e, bu şekilde benim adayım bu, siz de buna oy vereceksiniz. Ya tamam da sen ittifak aramıyorsun, sen kendine uyduğu partiler arıyorsun.